İstiyorum Sayın Terzi. Özellikle siz de konferanslarda il il köy köy dolaşarak e, büyük katılımlarla beraber programlar organize ederek dinler arası diyalog çalışmalarının ne kadar zehirli olduğunu Türk halkına adeta enjekte ettiniz bir panzehir olarak. Dinler arası diyalog ve on beş Temmuz dersek neler söyleyeceksiniz?
Evet efendim, ben de önce katılımcı arkadaşlara, bizi izleyen Türk milletine saygılarımı sunuyorum. Şimdi e, aslında biz on beş Temmuz'da bir darbe kalkışımını yaşadık. Onun akabindeki olayları konuşuyoruz ama asıl e, bu darbenin öncesinde tam on sekiz sene önce bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Türk milletinin en kalbi merkezlerine, imanına, mukaddesatına bir darbe teşebbüsü oldu ve o gün bu başarıldı. O başarının akamete uğraması, gecikmesi ve istenilen sonucu verememesinde ilk karşı çıkan Profesör Doktor Haydar Baş Bey olmuştur. Yani on Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde Vatikan'a gidip Papalık Konseyi Misyonu'nun bir parçası olmak üzere burada bulunuyoruz ve en aciz bir şekilde bunun tahakkuk etmesini görmek istiyoruz diye Papa'ya mektup sunanlar ve İslam'ın yanlış, yanlış anlaşılan bir din olduğunu söyleyerek Müslümanlara şikayet eden irade o gün darbe teşebbüsünde bulunmuştu. Ve maalesef e, bütün siyaseti, bütün devlet kurumlarını ondan sonra etkisi altına alarak bu darbeyi, bu darbe teşebbüsünü on beş Temmuz'a kadar taşıdılar. Haydar Baş Bey ne diyordu o zaman? Bu dini bütünlüğümüzü, itikadımızı yok eder. Arkasından milli bütünlüğümüzü yok eder. İşte o gün o teşhis dikkate alınsaydı, o uyarı dikkate alınsaydı ve daha sonra oluşturulan buradaki bütün arkadaşlarımızın ekip başı olduğu e, yazılı metinler, faaliyetlerini e, kendi dillerinden, kendi metinlerinden anlatan deliller, eğer gidilen müftüler, imamlar, diyanet yetkilileri, akademisyenler, siyasetçiler, kanaat önderleri, gazeteciler, bütün bunlar tarafından dikkate alınsaydı Türkiye asla ve asla on beş Temmuz'u yaşamazdı ve bu tehditlere karşı karşıya kalmazdı. Ben burada şunu ifade etmek istiyorum. Dinler arası diyalog denilen şey Muhammed Mustafa'sız bir inanç ve e, itikadı pompalayan e, ve İslam'la hiçbir alakası olmayan ılımlı İslam projesinin, Medeniyet İttifakı projesinin yumuşak yüzüdür. Zaten Fethullah Gülen hareketi diyalog, hoşgörü kavramlarıyla, küresel barış kavramlarıyla beraber hayata geçirmeye başlandı. Bu yüzle beraber toplumun önüne çıktı ve çok kesin kesimlerden, e, geniş kesimlerden ve siyasetçilerden destek aldı. Şimdi bu hareket bugün bu noktaya gelmişse bunda dahili olan, desteği olan herkes, Yani aldatıldık diyen de, ahmağız diyen de, yanıldık diyen de, bunu düşünemedik diyen de herkes kendine bir mesuliyet payı düşürmek zorundadır. Ben asıl bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Dinler Arası Diyalog Projesi, Medeniyetler İttifakı Projesi, Büyük Ortadoğu Projesi'nin e, kültürel ayağıdır ve toplumu değiştirme, dönüştürme ayağıdır. Eğer o değişim ve dönüşümü sağlayarak bugün bu darbe teşebbüsünü yapmışlarsa bunu çok iyi önümüze koymamız gerekiyor. Yani Fethullah Gülen hareketine bugün FETÖ diyerek odaklandık, doğrudur. Odaklanalım ama arkadaki buzdağının görünmeyen tarafını da görmemiz gerekiyor. Yani dinler arası diyalog projesinden vazgeçildi mi? Bu kavrandı mı? Bunun tahribatının boyutları hesap edilebiliyor mu? Ben o bakımdan bazı örnekler vermek istiyorum.
Buyurun.
Yani siz bu FETÖ'ye karşı bir odaklanıyorsunuz ama kahredici bu projeyi unutmayalım. Bir kahredici proje var. Türk milletini milli din olan İslam'dan koparmak, bütün İslam coğrafyasında batıl olan bir inancı yerleştirmek ve Büyük Ortadoğu Projesi'nin gerçekleşmesini sağlamak. O bakımdan enteresan. Yani Fethullah Gülen'in o dönemde yaptığı Abant toplantıları, dinler arası diyalog toplantıları, Medeniyet İttifakı toplantıları, hepsine siyasiler katıldı, akademisyenler katıldı, ilahiyatçılar katıldı. Şimdi Diyanet Şurası toplandı. Diyorlar ki biz şimdi bir komisyon oluşturalım. E bu komisyonda bunlar dinimize, itikadımıza hangi tahripleri yaptı araştıralım. Zahmet etmesinler. Yeni Mesaj'ın genel yayın yönetmeni burada, gelsinler arşivlerden bütün yazıları, dokümanları, resimleri alsınlar. Hiç zahmet çekmesinler. Çok akademik, çok bilimsel, çok İslam'ın temel kaynaklarına dayanan ciddi meseleler var burada. Yani hiç yorulmalarına gerek yok. Eğer biraz izanları, insafları, hakikaten yanılgı ve aldatıldık mantığında bir pişmanlıkları varsa bunu yapsınlar. Ben tavsiye ediyorum. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Peki, peki Diyanet bunun neresinde oldu? Bizzat başkanlık seviyesinde dinler arası diyalog toplantılarına katıldılar. Papa'yı ziyaret ettiler. Papa'yı Sultanahmet Camii'nde karşıladılar. Ortak huzur duruşuna durdular. Bunu kamuoyuna canlı yayında lanse ettiler. Böyle bir kendilerini bir hesaba çeksinler. Nerede olduklarını, uzağa gitmeye gerek yok. Yani bunları bilinçsize mi yaptılar? Yani kasıtsız bir şekilde mi yaptılar? Biz bunları sorgulamak zorundayız. Bakın, Abant toplantılarında FETÖ'nün adamlarıyla toplandılar. Bizim dinimizin temelinden sarsmaya çalıştılar. Bir mesele önümüze geldiği zaman akıl mı, vahiy mi? Hangisinin dediğini yapacağız? Aman aman çıktılar, fetva verdiler. Biz aklın dediğini yapacağız. Bütün ayetleri taça attılar. Bunlar olurken tek karşı çıkan Profesör Doktor Haydar Baş Bey ve kadrosu olmuştur. Allah şahittir, melekler şahittir, insanlar şahittir. Ben başka bir noktaya da geçmek istiyorum. Bugün Diyanet işte FETÖ'ye karşı savaş başlattı, araştırma başlattı. Peki bu dinler arası diyaloğun temelinde Said Nursi var, Risaleler var.
Papa'ya mektup yazan Said Nursi bugün risalelerde Muhammed Mustafa'sız bir kurtuluşun önünü açan risaleler. Siz bunu aldınız, Diyanet yayınlarının içerisine koydunuz. Bunları yayınlıyorsunuz. Şimdi hutbelerden Diyanet'te risalelerden hutbeler okuyan hocalar var. Bunların çoğalacağını tahmin ediyorum ben bundan sonra. O halde FETÖ'ye karşıyız ama bu kahredici proje devam edecek. Öyle gözüküyor. Bakın ben başka bir alana da geçmek istiyorum. Şimdi Milli Görüş Teşkilatı, Erbakan'ın oluşturduğu, Avrupa'da kökleşmiş, AK Parti'nin de çok ciddi destek aldığı ve hala AK Parti ile paralel yürüyen bir teşkilat. Peki bu dinler arası diyaloğun neresinde? Tam göbeğinde.
Arkadaşlar göstersinler.
Tam göbeğinde. Bakın bunlar biz ifade etmiyoruz. Kendi belgeleri. Bak Milli Görüş nedir? Almanca bir broşür. Bu broşür Almanca ve burada görüyorsunuz diyaloğun, dinler arası diyaloğun temel resmi var. Ne? Haç, Siyon Yıldızı ve Hilal. Hazreti İbrahim'de buluşalım diyor. Ortak adamız diyor, at, atamız diyor. Yani bu İslam'la ne alakası var bunun? İşte FETÖ bunu yaptı. Eğer bunun peşinden gidilirse olacak olan FETÖ'nün yaptığından daha ağır bir tahribattır. Bunun önüne geçmek için Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in yüreğine, söylemine, kadrosunun dediklerine dönmek zorundayız. Sayın Baş'ı gizleyemezsiniz. Buna gücünüz yetmez. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Çünkü kahredici proje devam ediyor. İşte milli görüş bu. Dinler arası diyalog yapıyor. Bunun merkezinde bunlar. Başka var mı? Var. Bakın yine bu iki bin dört yılında, uzağa gitmeyelim, iki bin dört yılında bakın Milli Görüş Camii'nde asılmış bir broşürdür bu. Afiştir. Üçüncü İslam Haftası Hannover'de düzenleniyor. Ortada gördüğünüz alanda farklılıkları kaldıralım diyor. Bir olalım diyor. Ve Peygamberimizin ravzasıyla Dom Kilisesi arasına köprü yaparak bu geçişi sağlıyorlar, beraberliği sağlıyorlar. Müslüman çocuğuna diyor ki, Türk çocuğuna, sen diyor bu kiliseye de gidebilirsin. Aynen Ravza gibi seni bu kurtarır diyor. İşte bu faciayı görelim. Bu dehşet proje budur. Bunun içerisinde kimler var, kimler yok görelim. Bakın hicret takvimi iki bin yedi yılında Avrupa'da takozlu hicret takvimi. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicretini kutsayacaksınız, önemseyeceksiniz, takviminize adını vereceksiniz, bundan para kazanacaksınız. Ama bakın aşağıda ne yazıyor? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah yok. İşte diyaloğun tam merkezine böyle oturdular. Ben tabi burada Ahmet Hamdi Bey'e ve söz düştüğünde açıklasın. Yani şu belgelerin tamamı Erbakan hayattayken kendisine gidilip gösterildi. Böyle bir projenin içerisinde nasıl olabilirsiniz, bunu izah edin dediği zaman Ahmet Hamdi Bey yaşamıştır. Birkaç tane delikanlının yediği e, nanedir dendi. O kadar değil. Bak proje ne kadar derinmiş görüyor musunuz? Sadece Amerika'da, Vatikan'da değil. Hangi teşkilatların işlerine girmiş. Bakın çok çarpıcı bir belgedir bu.
Milli Görüş Teşkilatı'nın sitesinde. Burada camide mihrabın önünde hocalar duruyor, yanlarında papazlar duruyor ve şunu söyler imam. Bakın bizim tevhidimizi yıkan cümle. Aynı Tanrı'ya iman ediyor olmanın manası mucibince burada toplandık diyor. Şimdi bu kelime-i tevhidden tevhid anlayışını yıkıp teslisi buraya koymaktır. Teslis de tevhidi e, e, eşitlemektir. Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in mücadele ettiği şey bu. Tevhid yerine teslis, teslis geçmez. Tevhidle teslis aynı şey değildir. Bakın bunların yaptığı başka bir şey daha var. Yine Fatih Camii'nde bir mum, barış mumu getirdiler İsrail'den ve bunu camide, kilisede, havrada dolaştırdılar. Papaz, haham ve burada imam görüyorsunuz, bu mumu yaktılar. Barış mumu dediler bunun adına ve İsrail'den getirdiler bunu. Çok uzağa gitmeyelim, daha yakın işte Ramazan ayındayız. Yani Diyanet'te, Milli Görüş'te neye hizmet ediyor? Bakın şu belge e, Almanya'da Waldorf Diyanet Camii bir, Milli Görüş Camii iki, Katolik Kilisesi'nin çocuk yuvası üç, devamında Kızılhaç Saint Leon Road Şubesi dahil. Öğlen ibadeti için Katolik Kilisesi'nde toplanmışlar. Öğlen ibadeti. Bakın belge onların belgesi. Afiş Mannheim'da Yavuz Sultan Selim Camii'ne duyuru olarak asılmıştır. Kimlerle beraber oldu? Ben son olarak da ifade edeyim. Bakın bu yine Mannheim'da Yavuz Sultan Selim Camii'nde Kadir Gecesi'nde iki tane imamın, üç tane papazla beraber o gecede Müslümanlara yaptıkları bu işte Milli Görüşçüler e, Diyanet Camii'nde ve aynı zamanda Milli Görüşler'de İsrail Başkonsolosunu çağırarak iftar sofrası düzenlediler. Şimdi bu fotoğraflara baktığımız zaman bu işin içinde olmayan yok. Bu projeye dahil olmayan yok. Bir tek insan var. O da Profesör Doktor Haydar Başbey ve kadrosudur. Herkes FETÖ'nün yanında, sağında, solunda, arkasında bir poz verirken arşivi karıştırın. Bir tek orada olmayan isim vardır. Çünkü o milletinin insanıdır. Allah'ın adamıdır. Kelime-i tevhidin insanıdır. Yüce Türk milletinin asil evladıdır. Çözüm adamıdır, iman adamıdır, aşk adamıdır, gönül adamıdır ve Türkiye'nin geleceğidir. Asla kimse gizleyemez. Allah da buna müsaade etmez. Bu millet de buna müsaade etmez.
Çok teşekkürler Sayın Terzi.